Yaşayacak asgari ücret istiyoruz demek için geldik. Mücadele ettik, dayak yedik, haklarımızı istedik. Bu sefer sadece istemeye gelmedik, almaya geldik. Ankara Demokratik Kamuoyu duysun ki on bin taşeron işçinin sendika üyeliği yok sayılıyor, tanınmıyor. Bizler bugün buraya evet sadece istemeye gelmedik. Hakkımız olanı almaya geldik.
Evet, Çalışma Bakanlığı'na bugünlerde çok sık gelir olduk. Kapıya geliyoruz, içeriye giriyoruz. Bakanla görüşüyoruz, genel müdürle görüşüyoruz, daire başkanlarıyla görüşüyoruz. Ama taşeron işçilerinin emeğini, kimliğini, geleceğini ve örgütlü gücünü ortaya çıkarmak ve bakanlık bürokrasisinin de bunu tanımasını sağlamak için verdiğimiz mücadelede ne yazık ki başladığımız noktaya geri döndük. Ve o nedenle bugün buradayız. Aslında bugün yaşadıklarımız, bugün ortadaki tablo A K P hükümetinin taşeronlaştırma konusunda yeni düzenleme yapmaya hazırlandığı bir dönemde taşeron işçilerine ilişkin gerçekleri ortaya çıkartan ve A K P hükümetinin yalanlarını ortaya koyan bir tablo. Taşeron işçileri olarak bizi görmeyen, kimliğimizi, emeğimizi, örgütümüzü, sendikamızı yok sayan bu sistemi değiştirmeye geldik. Bunu çok açık bir biçimde söylüyoruz. Yıllardır her türlü bedeli ödeyerek örgütlendik, sendikalı olduk. O kırk elli lira noter paralarını çoluğumuzun çocuğumuzun ekmeğinden artırarak ödedik biz noterlere ve sendikalı olduk. O yüzden bizim sendikalı olmamız başkalarına benzemez. Her türlü bedeli ödeyerek, yıllarca cezalarla yargılanarak sendikalı olduk biz. Sendikalı hakkımızı böyle elde ettik. Bir taşeron şirketin kağıt üzerindeki beyanlarını esas alan Sosyal Güvenlik Kurumu ve bakanlığın bürokrasisine sendika hakkımızı teslim ettik. Bu süreç, buradaki bekleyişimiz Çalışma Bakanlığı'nın ve hükümetin bu konuda bir adım attığı ve sendika üyeliklerimizi tanıdığı noktasındaki bir açıklamaya kadar devam edecek. Gerekirse yirmi dört saat, gerekirse yüz yirmi dört saat günlerce bu kapının önünde olacağız. Tüm hastanelerde, iş yerlerinde sendika hakkımıza sahip çıkacağız. Ve burada beklemeye devam edeceğiz. Sizlerin de desteği ve sizlerin de katılımıyla. Tekrar teşekkür ediyoruz ve burada olmaya devam edeceğimizi ilan ediyoruz.
Bugün Çalışma Bakanlığı taşeron işçilerinin sendikasını görmezden geliyor. Ve A K P'nin polisi buna şu anda alet oluyor. Ve bizler burada direne direne sendika hakkımızı, yetki hakkımızı, toplu sözleşme hakkımızı alacağız ve direnerek kazanacağız.
Lütfen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde eylem yapan şahıs yasal hakkınız olan basın açıklamanızı yaptınız.
Direne, direne kazanacağız.
Lütfen bulunduğunuz alandan ayrılınız. Şu an Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önündeki kaldırımı işgal ediyorsunuz. Lütfen kurmuş olduğunuz çadırı toplayıp alandan ayrılın.
Abi niye çıkıyoruz? Girsene. Kayıttayım ben.
Bayanlar, bayanlar, bayanlar gelsin.
Bayanlar gelsin. Ama şuradan alın.
Buraya bayan
Bayanlar gelsin. Bayanlar.
Bayan gelsin.
Başladı.
Tamam bir saniye. Sakin, sakin, sakin. Sakin. Üç erkek oldu. Üç erkek oldu. Üç erkek oldu. Üç erkek. Sakin ol, yavaş. Daha bayan geldi. Tamam. Bir bayan. Tamam, sakin, yavaş. Bir bayan. Kapatın şunu. Tamam, yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.
İki bayan. Bir bayan daha oldu. Toplam üç erkek, iki bayan oldu. Bir bayan daha.
Gel, bayan gel, bayan gel. Sakin, yavaş. Sakin ol.
Dört erkek, üç bayan oldu. Dört. Beş erkek oldu.